Evet, şimdi izleyeceğimiz The Tenant, Kiracı, Polanski'nin en önemli filmlerinden olan üç film. Üçlemenin son filmi Repulsion, Tiksinti, Rosemary's Baby, Rosemary'nin Bebeği ve üçüncü film bu. Edvard Munch'un ünlü çığlık tablosunun estetiğinde dikkat, son derece sadece psikolojik değil, ideolojik bir edebiyat uyarlamasıdır. Şimdi zaten o kısmını da konuşacağız.
Polanski bin dokuz yüz otuz üç yılında Paris'te doğuyor ve daha üç yaşındayken ailece babasının ana vatanı olan Polonya'ya göçüyorlar. E, Polonya Yahudisi bir baba ve Rus Yahudisi bir annenin çocuğu olarak gerçekten çok zamanlama açısından çok talihsiz bir göç tabii bu bin dokuz yüz otuz altı yılında. Elbette derin ve büyük korkularla geçen bir çocukluğu var Polanski'nin. Ebeveynleri toplama kampına götürülürken kendisi kaçıp toplama kampının burnunun dibinde Krakow kırsalında tek başına büyük bir hayatta kalma mücadelesinden komşuları Katolik ailelerin yardımıyla ancak çıkabiliyor küçük Roman Polanski. Şunları
Film direkt ev ile, daha doğrusu kapalı bir pencere ile başlar. Kapalı bir pencereye bakıyoruz. Yani bizi içinde istemeyen, bizi içeri davet etmeyen bir ev bu. Ve kiracı adı çok anlamlı. Ne olduğu değil, ne olmadığı üzerinden anlamlı. Yani ev sahibi değil, oraya ait değil. Bakın orada gizlenen karanlıkta birisi var ama kimliği belli değil. Yukarıdan aşağı bakan kamera adeta bir intihar çağrısı. Adeta evin kendisinden gelen bir çağrı bu. İçinde ona ait olmayanı kusmak isteyen bir ev bu. Kamera pan yapıyor ve bize aslında filmin başrolünde ev var diyor. Bakın içinde bir zerafet barındıran bir ev burası. Ancak o zerafet solmuş ve ölü. Adeta bir hayalet artık. Ve o kadın bir adama dönüşür. Algıda yarılmalar, kimlik bunalımı, transvestizm ve sanrılar hakkındadır bu film. Ama kastettiği şey de başka bir şeyi kasteder aslında. Göreceğiz. Şimdi bu ölümcül gri, tamam mı? Yakın plan tüten bir baca. Şu görüntü, bu imge, bu tüten baca, tamam mı? Kolektif bilinç dışımızda size aynı zamanda hangi imgeyi hatırlatır arkadaşlar? Bu gri, bu soğuk yapılar, bu neredeyse ürkütücü ve korkutucu baca. Bakın, başka bir imge daha. Çitler, demir çitler.
Kamera olası bütün kamera hareketlerini yaparak pan, tilt, zoom, zoom in, zoom out bize ısrarla evi gösteriyor. Kapıdan tam Trelkovski karakterini oynayan Roman Polanski girerken yönetmen Roman Polanski yazısını görürüz. Polanski ipucunu aşırı zeki bir şekilde verir bize. Polanski, Trelkovski. Tamam mı? İkisi de ırkçılık yüzünden acı çeken Polonya Yahudisidir. Trelkovski kahramanımızın ismi. Biri Almanların elinde, diğeri Fransızların elinde. Ki o Fransızlar özellikle Yahudi düşmanlığı açısından Vichy hükümetini düşünün, Nazilere inanılmaz yardımcı olmuşlardır. Ve müzik, müzik box, müzik kutusu hissiyle çocuksuluk ve folk şarkısı hissiyle bir otantiklik verir. Adeta Polanski kendi çocukluğunu hatırlar. Nazilerin elinde mahvolan çocukluğunu hatırlar. Arkadaşlar filmin temel okumasını kanıtlarıyla söylemeye başladım. Gümbür gümbür gelecek. Hemen yapayım. Sayısız göstereceğim. Ev Fransa'dır. Fransa şovenist, milliyetçi, ırkçı ve yabancı düşmanı bir ülkedir. Trelkovski Fransa vatandaşı olsa da bir ötekidir. Polonyalıdır, hatta Yahudidir. Hatta filmin transvestilik, travestilik anlatısı da Polonyalı bir Yahudinin Fransız olarak kabul edilmek için giriştiği başka bir kimliğe bürünmesinin acıklı ve beyhude çabasıdır. Bakınız ev nasıl tarihle, sanatla ve kültürle doludur ancak dikkat kapkaranlıktır. Kahramanımız da o eve girerken kapkaranlıktır. Ölüme yürümektedir zira burada hiç ama hiç istenmemektedir. Ve dikkat, oyuncu olarak başroldedir. Kasta kendi ismi yoktur. Çünkü Trelkovski karakterinde kendini oynamaktadır. Bu evde yabancılar hoş karşılanmaz. Evin en alt katındaki kapıcının köpeğinin ismi bile bir göçmen ismidir. Mirza. Bir İran ve Kürt ismidir ve soylu anlamına gelir. Kendi memleketinde soylu bile olsa yabancılar bu evde, bu ülkede en altta, en dipte yaşayanın köpeğidir.
Trouble. It's only reasonable.
Yahudinin parası vardır ve kendine bir yurt satın almaya çalışır bu parayla.
What a lovely little dog.
Mirza da Trelkovski'yi ısırmak ister.
You are you Mirza, aren't you?
Ötekilerin, altta kalanların kendi arasındaki şiddet. Hep görmez miyiz?
Nice name.
Ev tehditkar bir girdaptır. Gösterişli görünse de tozlu, mikroplu ve alerjiktir. Kapı bir türlü açılmak bilmez. Ev Trelkovski'yi, Fransa bu Polonya Yahudisini istememektedir. Natürmort gördük. Ölü doğa. Ve sonra ne oldu?
Window.
Kendini pencereden atan kiracılar, yabancılar biz Fransızları çok eğlendirir.
Kadın Trelkovski'yi eliyle pencereden atacakmış gibi tutar. Gerçekten atacaktır da. Bakın o yarık kahramanımız için oradadır. Onu ölüme çağırır. Ölü çiçekleri görün. Her şey ve her yer ölümdür. Trelkovski titrer.
Arkadaşlar, Monsieur Z ismi nasıl yazılıyor?
Monsieur Z.
Z Y. Z ve Y harfleri. Garip bir isim değil mi? No, olan bir isim değil. Sizce bu adamın ismi neden Monsieur Z? Şimdi Naziler ve Z ve Y harfleri dediğimiz zaman aklımıza bir şey gelir mi? Yahudileri Zyklon B gazıyla katletmişlerdir. Monsieur Z de tam bir Nazi'ye benzer, Yahudileri toplama kampına gönderen işbirlikçi Vichy hükümetinin temsilidir bu herif.
Bakın Yahudi iyi pazarlıkçıdır.
Don't get me wrong, I'm not trying to uh, criticize your apartment.
Ondan yüzüne hiç bakmayacak kadar nefret eden Fransızın ise Yahudinin parasına ihtiyacı vardır.
It's not a problem. Suppose I got sick.
Antisemitizmin bir şeyi de, veçesi de Yahudileri aşkın cinsellikle itham etmeleri. Güya bu övgüdür ama Batı medeniyetinin kendini insan, ötekini hayvan olarak tanımlamasıdır.
Trelkovski'nin, yani Yahudinin istenmediği evin kapısında bir plaka vardır. Orada bir isim yazar. Yani çok ufak bir tabelada Yahudi soykırımının hikayesine bakarız.
Trelkovski eve bakar ama esas ev ona tepeden bakar. Değil mi? Polonyalı Fransa'ya, Fransa Polonya'ya bakar. Polonyalı'ya ve Polonya'ya bakar. <laughs> Elinde portakallarla gelir. Bunun yanında şarap açarlar. Very French.
on sekiz numaralı yatak. Arkadaşlar, on sekiz hem Naziler için hem de neo-Naziler için çok önemli bir sayı. on sekiz sizce neyi temsil ediyor onlar için? Alfabenin birinci harfi nedir? Sekizinci harfi nedir? Yani on sekiz numerolojide bu Nazi ve neo-Nazi manyaklar için Hitler.
The Tenant bin dokuz yüz yetmiş altı. Godfather bin dokuz yüz yetmiş iki. Godfather'da ne zaman portakal görsek birisi ölür. Tamam. Yani orada yatan aslında kendisidir. Kendi kaderine gelmiştir. Düşecek ve ölecektir. Bunlar neden bu çubuk burada biliyor musunuz? Çünkü bir okumaya göre bu kadın aslında hiç yok. Filmin başında da bu ikisini süperpoze gösterdi ya bize. Tamam mı? Aslında şu anda sanrılar görmeye başladı.
Kendi içinde de transvestizm var ya. O yüzden şu anda aslında tek başına orada.
Trelkovski acı çekerek ölür. on sekiz numaralı yatakta ölür. Yahudiler Hitler'in elinde acı çığlıkları atarak ölürler ve tabii ki ağzında diş yoktur, dişsizdir. Altın dişleri de çalınıp öyle katledilmişlerdir. Bakın, Trelkovski eşcinsel değildir. Sadece crossdresser'dır, bir transvestittir. Bu önemli çünkü onun sembolize ettiği şey başka bir şey. Burada bir
Bu transvestizm neden kültürel bir transvestizm? Onu kanıtlayayım size. Önce bira ister, sonra hemen kahve, sonra da bir martini. Bira, kahve, martini, kafa ne istediğine karar veremez. Kim olduğunu, olması gerektiğini bilemez. Göreceğiz, şizofrendir bu ama şizofrenisi de bir alegoridir. Çünkü bir toplumsal kimlik kaybıdır söz konusu olan.
koliden bir televizyon çıkar. Yani televizyon nedir? Modernizmin sembolüdür televizyon, değil mi? Bakalım başka ne çıkar oradan televizyonla beraber? Sabun. Modernizmin başka bir sembolü olan sabun. Yani modernist ütopyaların en korkuncu Nazizmin, değil mi? Yahudilerden yaptığı sabun çıkar. Dünya atlasının altından çizgili bir pijama çıkar. Neye benzer o pijama?
Şimdi Trelkovski'nin bir crossdresser olduğunu görürüz. Lakin burada çok önemli bir detay var. Onu fark etmenizi istiyorum. Biraz kurcalayacağım. Nedir o detay?
Hmm. Dolabı açtığında bir bakar, kadın elbiseleriyle doludur o dolap. Bakın, çok önemli. Nüanslar, detaylar, her şey orada kurulmuyor mu? Trelkovski kadın elbisesini gidip bir dükkandan kendisi satın almaz arkadaşlar. Ev ona sunar. Ev kendi kimliğinden başka bir kimliğe dönüşmesini ister. Fransa
Fransa, Polonya erkeğini feminize eder. İğdiş eder. Bugün telefon açtım. Ya hocam Tenant'taki ev diye cümleye başladım. Ya şu filmdeki gibi dedi. Hangi filmdeki gibi dedi sizce?
çok güzel değil mi? Bakın, bir eşikteki Trelkovski, sıkışmış Trelkovski, aynada zamanda kendi transvestizmiyle yüzleşen Trelkovski görürüz. Bu yüzleşmenin onda yaratacağı ağır melankoliyi anlatan bir müzik başlar. Bu melankolinin doğuracağı intiharı görürüz.
Fonda Mısır imgelerini görmeye devam ederiz. Sizce neden filmde bu kadar çok Mısır var? İsrailoğullarının Musa peygamber önderliğinde Mısır'dan çıkışı. Bütün bir Yahudilik Mısır'dan doğmuştur ve varoluşları Mısır'dan çıkabilmek üzerinedir.
Gauloise Bleu.
Trelkovski Fransız sigarası içer. Fransız olmaya çalışır. Ve iki tane meşhur markası vardır bunların. Ee, bir, bakın hangisini tercih eder? Jitan ve Galoaz'dan. Galoaz'ı tercih eder. Neden? Galyalı olmaya öykünür.
Oh, what else do you have?
Halbuki Fransa ona Çingenelik ve Amerikalılık seçeneklerini sunar. Fransa, affedersiniz, ezildikçe aroganlaşır. İnsan evladı gibi. Onu feminize etmeye, manipüle etmeye başlarlar.
Yani. Şu kıza baktığınızda zihninizde bir şey canlanır mı birisi? Yahudi soykırımının simgesi Anne Frank'ın hayaletinin Trelkovski'ye baktığını görüyor. Yahudilerin çarmıha gerdiği İsa'dır. Yani Yahudiler öle öle bitirememişlerdir İsa'yı çarmıha germenin kefaretini ödemek. Ve Yahudi cennetin krallığından kovulur. Seni krallığıma girmekten men ediyor.
Şimdi önce dekadan Fransa'yı izleriz.
Your principles? Do you want to know what I think?
Bakar mısınız? O dekadan Fransa'ya ait değildir bizim garip, gariban Polonyalı küçük Yahudimiz. Bir de Fransa'nın başka bir yüzü vardır. Bu da ahlakçı, kontrolcü yüzü Fransa'nın, onlara da ait değildir. İkisinin arasında sıkışmış kalmıştır.
İşte tam günah keçisidir bizim Yahudimiz. Yıllar boyunca katliamlara, pogromlara uğramaları ama hiç direniş göstermemesi, değil mi? Bak, geri saldırmalısın, seni ezmesine izin verme derler.
I'm just having a few friends over for a quiet chat.
Görünmez olmalıdır. Kazayla evimizi aldık, görünmez olacaksın, görmeyeceğiz, sesini duymayacağız.
Every word you say. Before you even know it, you make me feel that you know.
Ev sahibi onu kovmakla tehdit eder. Neden? Çünkü Fransız arkadaşları çok gürültü yapar. Pat önce bir portakal düşürür. Sonra tam kendi önüne başa, basacağı yere bir muz düşürür. Sonra bir portakal daha düşürür. İntihar edecek, düşecek ve ölecek. Sembolizm tamam ama bağlam ne? Bunlar başına Fransa'nın ve Fransızların çöplerini taşırken gelir. Toplama kampı üniformasına benzer çizgili pijamasıyla tutsak. Kendisi bir çöptür, Fransa'nın çöpüdür, ölüme mahkum edilmiş bir çöptür. Bu görüntü ve bakış gördüğünüz anda hangi film gelir aklınıza? Fassbinder bin dokuz yüz yetmiş dört, Tenant bin dokuz yüz yetmiş altı. Teması nedir? Yabancı düşmanlığı ve ırkçılık.
Artık güvenlikte olma hissi tamamen kaybolmuştur. İşte o geçmişin hayaletleri ve melankolik müzik Trelkovski'yi adeta avlamaya devam ediyor. Evin kendisi çürümüştür. Evin dişleri dökülür. Ev aslında ölmektedir. Sandıktan kırmızı oje çıkar, bir de sütyen çıkar. Kimlik bunalımına iten şey sandıktır, geçmiştir, yani tarihtir. Naziler sadece Yahudileri değil, ya biliyoruz işte komünistleri de öldürdüler, çingeneleri de katlettiler falan filan, eşcinselleri. Ama biliyor muydunuz fiziksel engellileri de yok etmişlerdi
Evet.
Konuşuruz.
kamplarda.
Şimdi dikkat. Bu lavaboya işeyen hayvan bu. Çalan ne? Militarist bir Fransız marşı. Tam şovenizm. Evin içerisinde resmi geçit. Bakıyor musunuz? Tepeden bakan milliyetçilik. Ne kadar yukarıdan bakıyor Trelkovski'ye. Fransa Polonya'ya nasıl bakıyor? Bakın Polanski bütün Fransızlara özellikle İngilizce bir versiyonunu çektirmiştir. Onlara İngilizce konuşturtarak çok muzip bir şekilde, değil mi? Onlarla hesaplaşır. Adeta şunu söyler. Lan İngilizce'de şey yapıyorsunuz, kültürümüz var. İngilizce konuşan milletler olmasa hepiniz bugün Alman birası içiyordunuz. Ha? Bunu bir bilelim kardeşim. Ne dedi? Polise gitme. Fransız polisi her zaman ırkçı faşistlerin yanındadır. Şimdi hatırlamamız için sırada hangi film var? Bir ülke çal, ülkeyi çalmışlar, ülkeyi. Bak bütün ülkeyi çalmışlar. Tamam mı? Hatta çalamadıklarını da asit döküp falan yakmışlar. Fransız emperyalizmidir işte tam. Louvre'a gir, Mısır bölümünü gör. Herifler bir de biz hırsızız diye bağırırlar. Bir Art Nouveau metro durağı. Dünyada görebileceğiniz metro duraklarının içerisinde ilk on estetik ve cazibe açısından. Ancak bu cazibe ölümcül cazibe. Bakınız arkada ölümcül. Bu poster, dikkat etmişsinizdir, filmde hep karşımıza çıkar. Gittikleri her yerde Paris sokaklarında gezdiklerinde cazibeli resim yazar, altta ölümü görürsünüz arkadaşlar. Paris tüm cezbesine rağmen bir ölüm şehridir. Kimin için? Öteki olan için. Görmeye başladınız.
Hadi söz sizde. Fransa yüzünü Amerika'ya, sırtını Polonya'ya döndü. Ve Polonya'yı ve Polonyalı'yı çöpe atmıştır. Konuşacağız. İronik olarak Polanski o meşhum skandaldan sonra Amerika'dan kaçıp Fransa'ya sığınacaktır. Büyük Fransız elinde tuttuğu francalayla Trelkovski'yi döver ve tehdit eder. Dairesine hırsız girmiştir, mağdurdur aslında ama suçludur. Tüm göçmenler gibi, Yahudiler gibi, bütün ötekiler gibi günah keçisidir. René Girard'ın hani o günah keçisi Midsommar'da anlatmıştım ya, odur işte Trelkovski. Dikkat! Ev onu döver. Resmen Fransa'dan dayak yemektedir. Gördünüz mü? Planın ve mizansenin mükemmelliğine bakın. Hiyerarşi, tehdit, Fransız kültürünün sembolü francala, fallik bir silah olarak francala, öteki olanı tehdit eden saldırgan Fransız kültürü. Zengin ve asil Fransızın karşısında zayıf ve küçük Polonyalı Yahudi. Bakın bu fallusa, bu francalaya itaat et aşağılık Polonyalı. Ki o da çaresizce edecektir. Bak konumlarına dikkat edin. Talk to Francala. Paris polis şefi Papon, Nazi artı faşistin biridir. Cezayirlileri Sen Nehri'nde boğmuştur. Yaklaşık bin iki yüz Yahudinin elinde kanı vardır. bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde Paris'in polis şefidir. Ne zaman görevinden alınır? Yıllar sonra Cezayirlileri öldürdüğü için de değil, Naziliği örtülemeyecek şekilde ortaya çıktığı için. Polise gidersen seni atarlar içeri. Ne yani? Sana karşı bir Fransızı tutuklayacak değiller ya. Ama ben Fransız vatandaşıyım. Fransız vatandaşı olman, Fransız olman anlamına gelmez. Değil mi? İşte filmin meselesi budur. Trelkovski'nin başka bir kimliğe bürünme crossdresser'lığı da, şizofrenisi de hep bu yabancı düşmanlığı kaynaklıdır. Bakınız bu yabancı düşmanlığı ötekileştirme ve tehdit üzerine oluşan koskocaman gölgesine bakınız. Fransız halkının ta kendisi. Hem de sınıf bağımsız. Sadece zengini değil, fakiri en alttaki de ırkçı. Hatta belki biraz daha ırkçı.
Kendiyle yüzleşme, kendi egosunun yani kendi kimliğinin arayışındaki yürüyüş, o aynaya bakış, hep konuşuyoruz. Ayna evresi, ego, kimlik meselesi. Sonra oradan yaptığı yürüyüş onu kime götürür? Onu tarihin hayaletleriyle yüzleşmeye getirir. İşte film boyunca görmüş olduğumuz o hayaletler İkinci Dünya Savaşı'nın isimsiz kurbanlarıdır.
İşte o konuştuğumuz, değil mi, sembolik boğulma duygusu. Bu sahnede iki kişi konuşmaktadır. Kadrajda birisi kadraj. Bu sinematografik tercih neden yapılır?
Şey, ona sonsuzda da Aslı ne hesabı var ona odaklandım.
O polis sadece polis olmaz. Ne kadar erk sahibi varsa Fransız devleti olur, Batı Avrupa uygarlığı.
Çay ne Şey ya dedim. Yani hani şey, Aslı çok diye bizim hesabımız olabilir mi acaba falan.
Trelkovski'nin üzerine çöken büyük ötekinin sesini duyarız.
Geldi geçti.
Yine olay nereye bağlanır? Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığına bağlanır. Eichmann davası başta olmak üzere onun üstüne inşa ettiği kötülüğün sıradanlığında, kötülüğün sıradanlığının en arkasına saklanmaya çalıştığı şey nedir arkadaşlar? Kelime ve cümle. Bütün bu katliam dişlisi bir katliam makinesidir. Evet, bu katliam makinesini yukarıda yöneten beş kişi vardır. İşte Himmlerler, şunlar, bunlar, değil mi? Aşağıdakiler kendisini nasıl savunurlar? Ne yapabilirim? Görevim bu. İşte faşist ve ırkçı olan sadece Fransız devleti değil, Fransa halkıdır da. Hem de sınıf bağımsız. Sadece zengini değil, fakiri de ırkçıdır. Sadece erkeği değil, kadını da ırkçıdır. Ve nihayet bütün bu olan bitenden sonra transvestizm başlar. Bu işte içten doğan bir transvestizm değildir. Dışarıdan pislik üzerine sıçramasın diye kendi elleriyle pisliği eline bulaştırır. Yani hayatta kalabilmek için artık onurunu ayaklar altına alması kaçınılmazdır.
Binlerce yıllık Batı uygarlığı, tamam mı? Olan biten her şey, bu tuvalet de bir alegorik mekan. Ekranda gördüğünüz şeyin üzerine sifonu çekin der. Yani bütün bu olan biten yirmi birinci yüzyıl eğer ilerleme ise ilerlemenizin içine sıçayım der. Cinsel özgürleşme, değil mi? Bu altmış sekiz hareketi falan, tam işte onun üzerine çekilmiş film. Onu da boklar. Ve bize neyi gösterir? İşte Fransızların gidip işgal ettikleri, çalıp çırptıkları kadim uygarlıkları gösterir. Kameranın soldan sağa ilerlemesi ironik olarak bizi tarihte geriye götürür. Bu mu ilerleme dediğiniz, Batı medeniyeti dediğiniz, insan uygarlığına katkı dediğiniz bu mu? Bok herifler. Kimi görüyorsunuz arkadaşlar burada? Bu soğuk ve ölüm tarafından ele geçirilmiş ormanda hatta belki Katyn ormanında yapayalnız oturmuş düşünen kim? Soğuk ve ölüm kokan, çocukluğunu düşüren Polanski'yi görüyorum. Annesi ve babası toplama kamplarına götürülmüştür. Annesi hiç dönmemiştir. Polanski de böyle bir ormanda küçücük bir çocukken yaşam mücadelesi vermiştir. Şımarık ve Allah affetsin çirkin bir çocuk ağlar. Polanski bir an çocuk için üzülür. Sonra meselenin çocuğun oyuncağına ulaşamadığı olduğunu anlarız. Zannederiz ki çocuk annesini ya da babasını kaybetti. Ona ağlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Parisli bir çocuk olmak, İkinci Dünya Savaşı'nda Krakovlu bir çocuk olmak. Parisli Patrick oyuncağını kaybetmiştir. Krakovlu Roman annesini, babasını, çocukluğunu ve hayallerini kaybetmiştir. İşte crossdresser Trelkovski. Ona bakınca ne görüyorsunuz arkadaşlar? Kendisini. Mavi rimel, beyaz fondöten, kırmızı ruj. Fransa. İnsanlığın, insanlık tarihinin hangi zaman anına bakıyorsunuz, evresine bakıyorsunuz şu anda arkadaşlar? Değil mi? Hala Orta Çağ karanlığındaki Fransa. Sakatlar, çingeneler ve Yahudiler hepsi bir ötekidir. Hepsi faşizmin ve ırkçılığın kurbanıdır. Hepsi Trelkovski'dir. Trelkovski hepsidir. Bütün o ötekileri bünyesinde barındırır Trelkovski. Bu planı filmde iki kere görürüz. Arada bir fark vardır. Bu ikincisi. Birincisinde ne vardı? Evsiz yaşlı adamlar vardı. Tamam. Ötekiler vardı. Şimdi ne oldu? Şehrin muteber olmayan insanları diye buharlaştılar. Tam da Eyfel Kulesi'nin altında. Ha. Bir gecede bu şehirden insanlar trene bindirilmişler ve yok edilmişlerdir. Kimse de fark etmemiştir. Fark edenler de başka tarafa bakmıştır. Kadim Mısır kültürü, antik Yunan kültürü. Kendisini bütün bunların üzerine inşa etmiş ama cazibeli bir dehşet ve ölümden başka bir şey getirememiş modern Batı uygarlığı ve modern Batı uygarlığının bayrak taşıyıcısı Fransa.
İşte Polonyalı Yahudi başını eğip sessizce kenarda ve kuytuda yaşamalıdır. İzleyelim. Bir ayrıma gelir. Önce tereddüt eder. Sonra hayata karışmaya karar verir. Dikkat, sınırı aşar.
Kaza nerede olur?
Zafer takımın önünde.
<laughs> Çok güzel değil mi? Zafer Takı'nın hemen önünde. Fransız milliyetçiliğinin simgesi altında. Hatta V I P locası bile kurulmuştur. Değil mi? Geldiğimiz yer nefis bir dördüncü duvar ihlali. Biz Trelkovski oluyoruz. Bize bakıyorlar. Yani öteki olana yönelmiş komplo aslında hepimize yönelmiştir.
Bilir.
Bir sirkteki gibi atlasın diye tırrrr trampetler çalmak.
Filmin Locayta motorla istiyor. İnşaat mı?
Bakar mısınız? Öteki olana duyulan nefret ve tiksinme. İşte Trelkovski'nin sanrılarının sebebinin psikolojik olmadığının kanıtıdır bu verilen tepkiler.
Ve benim için o kadar steril bir yer. Öyle mi? Ayşe teyze gerçekten İstanbul.
Can çekişirken bile tutsaktır ya da bir tutsak olarak can çekişir.
Trelkovski neden iki kez atlar? Cevap Fransa, Polonya.
Hı.
Batı, Polonya. Tarihte. Arkadaşlar, Batı, başı Fransa'nın çektiği Batı, Polonya'ya iki kere ihanet etmiştir. İlki bin dokuz yüz otuz dokuzda İngiltere ve Fransa aralarındaki anlaşmaya bağlı kalmayıp onları yalnız bıraktığında, tamam mı? Doğudan Stalin, Batı'dan Hitler girmiştir ve bütün Polonya entelijansiyasını, sivil ve askeri elitlerini toplamışlardır. Katyn Ormanı'nda katliam yapmışlardır. Sonra ikinci kez bin dokuz yüz kırk beşte Yalta Konferansı'nda Özgür Batı Stalin'e peşkeş çekmiştir Polonya. O yüzden Polonyalı'ya sorarsanız çifte intihardır. Çifte ihanettir. Polonya'nın iki kere ölümüdür. Hem savaşın başında hem sonunda. Şimdi filmin başında yatan ölü Trelkovski. Tarih akar ama tarih döngüseldir. Pogromlar, katliamlar, güçlünün zayıfı ezmesi hiç bitmez. Ötekileştirme hiç bitmez. Dolayısıyla öteki kavramı üzerine yapılmış bana göre en zeki filmlerden biridir. The Tenant, Kiracı. Buyurun. <laughs>